Misiniz?
Valla ben 1953 Lefkoşa doğumluyum. Gazimağusa'da emekli polisim.
Çok teşekkürler. Ben hortumla ağaçları suladığınızı gördüğüm için geldim. Allah da nasip etti. Şu bahçeyi izninizle bir görüntüleyelim inşallah.
Vallahi,
Batarya da az diyor ama bakalım ne kadar çekerse. Buyurun.
vallahi bahçeler En güzel bahçenin şey özellikle erik, kayısı, zerdali
Nedir bu? Erik değil mi bu? Yemek helal.
yiyebilin.
Evet, teşekkür ediyoruz. Polis kardeşimiz izin verdi.
Mesela bak burada
Buna ne deniyor bu türe? Çok da güzel.
normal erik, bu zerdali, kayısı, kırmızı erik,
Evet. Ben gerçekten 4 yıldır Gazimağusa'da oturuyorum. Pek çok bahçe var ama izinsiz de girmek istemiyor insan. Hani yanlış anlaşılır diye. Burada herhalde bir şeftali var.
şeftali.
Bu Bursa şeftalisi mi yoksa
Yok, Kıbrıs zerdalisi var, Kıbrıs'a ait.
Kıbrıs'a ait? Biraz küçük kalıyor herhalde bu.
Küçük.
Bursa'nın daha büyük.
O havasına göre onlar lezzetli güzel olur da küçük olur.
Lezzeti nasıl? Başka mesela takdim edeceğin ağaç var mı?
Onlar burada var.
Bağ var, değil mi?
Göstereyim size gelin.
Görelim. Erik de olmuş gerçekten leziz.
Orada çok güzel bir ağacım var bak.
Nedir o? O da mı erik?
Erik, kayısı, formoza, yakın aşılı.
Aa, aşılı mı? Şöyle bir göreyim onu.
Yakından çekeceğim onu.
Gerçekten.
Yani kırmızı erik var.
Helal, bunlardan alabiliriz.
Olmadı daha henüz onlar.
Olmadı mı?
Daha olmadı.
Şu?
Onlar da olmadı.
Aa, o zaman dokunmayalım, haklı.
Daha olgunlaşmadı.
Formazonun ne kadar bir...
Şimdi formoza budur.
Evet.
Bu ağaç ancak meyve yok. O eriktir. Bu kayısıdır.
Peki sen aşı yapmışsın herhalde.
Ben kendim yaptım. Burada yeşil erik var yine aşı. Daha olmam.
Yani bir ağaçta iki tane aşılı, bir tane formazo olmak üzere 3 çeşit meyve var.
Onda şu an 4 çeşit.
4 çeşit mi?
4 çeşit.
Dördüncüsü hangisi?
Formozadır, vermedi şu an.
Ha, formazo.
Ha, o değil, o farklı.
Bu erik formazo değil. Buna ne deniyor bu eriğe?
O normal eriktir ama daha olmadı şu an.
Evet. Başka ne var?
Başka bir ağaç göstereyim sana.
Elma mı var şurada?
Yok, o elma değil, gel.
Değil mi? Göreyim onu da. Gerçekten güzel bir bahçe.
Burada başka bir ağaç göstereyim. Bak, incir mesela 15 çeşit incir var bir ağaçta ama meyve olmadığı için göremez.
15 çeşit.
15 çeşit incir, bunda 9 çeşit meyve var.
İlginç. Yani buna hobi diyebilir miyiz? Kaç yıldır yapıyorsunuz bu bahçeciliği?
Vallahi 90'dan beri yapıyorum.
Şimdi benim korktuğum bu gibi alanlarda zararlı hayvan olabilir mi?
Bak, o erikleri alabilir min oradan?
Aklıma o geliyor. Hangisi?
Bak orada kırmızı erikler var, onları çek.
Evet, görüyorum.
Orada var, burada var. Yani bunlar hep aşı.
Bunlar can eriği değil mi?
Onlar değil can eriği.
Bunlar yenmez mi?
Yerli eriktir. Olmadı daha.
Bir tadayım bakalım.
Yani ekşi olur.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ekşidirler, daha olmadı.
Can eriği diyoruz biz buna.
Tamam da daha bizde yok can eriği değil.
Değil mi?
Yerli eriktir bunlar.
Yani normal erik, o sarı eriktir.
Peki bunun özelliği ne bu şeyin?
İncirde 20 çeşit incir var. Bak her dalda bir çeşittir.
Ha, aşılı.
Bunlar hep aşılı. Hep aşı.
Aşı tekniğini siz kendiniz mi geliştirdiniz yoksa
Ben kendim yapıyorum hep. Bak, gezdiğim yerlerde beğendiğim inciri zamanında alıp aşılıyorum. Hep bunlar aşı.
babadan bir gelenek var mı yoksa
Yok yok, kendim meraktan.
hobi diyoruz biz ona.
Hobi bak bu da aşı burada. Bu aşı. Burası aşı. Yani bunlar hep aşı.
Evet.
Her dalda bir çeşit. Bak mesela burada olgunlaşmış bir incirim var.
Görelim.
Bak burada.
Ne mevsim hasat alınır bundan?
Bu şu anda hep oluyor yani bir iki güne kadar pişecek.
Aa, daha yok değil mi?
Oldu da sayılır.
Evet.
İstersen bunu çek gör.
Gerçekten Bismillahirrahmanirrahim. Yenilebilir mi bu?
O yenilir.
Sütü de
Sütü de yenilebilir.
Bismillahirrahmanirrahim. Gerçekten bitmek üzere kameramızdaki yer yok ama sorun şarjda.
Değil mi?
Ne kadar çekebilirsek. Başka ne var tanıtabileceğimiz?
Vallahi. Vallahi bak bunda ben 4 çeşit var. Mandarin, portakal,
Görüldüğü gibi
greyfurt üzerinde. Greyfurt var, mandarin var, portakal var.
bir ağaçta aşıyla greyfurt, mandalina ve
Evet. 4 çeşit. Kız memesi, greyfurt deriz ona. Portakal,
tamam 3 tane değil mi?
mandarin de var.
Bir de mandalin, 4 çeşit ürünü tek ağaçta aşıyla tutturmak mümkün.
Evet. Narinci olarak.
Evet.
14 çeşide kadar ben yaptım bunları.
Maşallah.
Ama şu an ağacım kurudu.
Verim almak mümkün diyorsunuz.
Mümkün.
Başka tanıtacağımız bir şey var mı meyve olarak?
Vallahi başka yok. Bu da aşıdır hep. Mandarin var, portakal var.
İşte mandalin bu da. Teşekkür ediyoruz biz polis kardeşimize. 2 Haziran 2012 Gazimağusa Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti çeken Doktor Erdoğan.